Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Post Editon'da olsun, Minecraft olsun server kurmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bize gerekli olan Server Pro diye bir şey. Şimdi gireceğimiz şey 10 minute 10 dakikalık e-posta ile Server Pro dediğim gibi. Şimdi buradaki e-postayı kopyalayıp arkadaşlar Server Pro'daki posta yerine yazıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya username'e isminizi yazıyoruz. Oyunda ne isim kullanacağınızı. Ben şimdi atıyorum şöyle bunu. Hemen arkadaşlar şifrenizi yazıyorsunuz. Şimdi ben hemen bir şifremi yazayım arkadaşlar. Sonra e-posta ile kaydolma diyoruz arkadaşlar. Ve sonra bizden diyor ki ne bileyim şey istiyor böyle. Neydi? Hı. Aktivasyon istiyor. Sonra buradan bu email oraya Server Pro geliyor arkadaşlar. Sonra bu Server Pro'yu kapatalım. Activate ediyoruz arkadaşlar. Şurada yeşil yazıyla yazan. Ve arkadaşlar artık bunun adam 700 762. Bu arada benim serverım var. Sabahları açılıyor, akşamları kapanıyor tek arkadaşlar. Minecraft ya da Minecraft Post Don diyorsunuz. Ben Minecraft'ı göstereceğim şu anlık. Buradan serverin ismi benim bu arada Sky PVO M server.gs arkadaşlar. Atalım buraya yazıyorsunuz. Sonra North American'ı seçin. Bence yani ve onu free diyoruz. Sonra buradan CraftBukkit ya da Vanilla ya da odur budur. Sonra buradan arkadaşlar versiyonu seçiyoruz. 5 GB Hourly. Sonra arkadaşlar burada Create the Server var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve orada bir saniye veriyor. O saniyeyi Start Server diyorsunuz. Ve arkadaşlar yükleniyor. Orada yükleniyor işte. Sonra da oluyor arkadaşlar. Yani bu kadar kolay bir şey bu. Sonra orada IP'si falan yazıyor. Onu alarak kopyalayın. Oyuna yapıştırın işte. Server'a girin. Kontrol panelindir, plugin'dir. Onları göstermeyeceğim arkadaşlar. Benim var ama serverım aşağıda IP'sini bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.